Herkes bir yerden düşer. Bir kuş bazen dalı yanlış hesaplar düşer. Ama düşmek onun için uçmayı unuttuğu anlamına gelmez. Kalkar, kanadını silkeler, uçar gider. Çünkü bazıları düşmeyi yolun bir parçası sanır. Tıpkı bazen insanın cesaretinin kırılması gibi. Düşmek yeni kanat çırpılışlarının habercisidir. Bir yaprak rüzgara tutulur düşer. Yaprağın gideceği yer bilmez rüzgar. Rüzgar savurur, toprak alır. Yaprağın düşüşü beklenir, şaşırtmaz. Çünkü bazı düşüşler zaten zamanı gelince olur. Tıpkı yaşanmışlıkların zamana teslim olması gibi. Bazen bırakmak gerekir yaprak gibi süzülerek. Bir dağ yolu vardır, herkes çıkmak ister, yokuş serttir, hava incelir. Kimisi yarı yolda nefesini kaybeder, bazıları zirveyi göremez. Yokuş herkesi çıkarmaz çünkü bazen insan gitmek ister ama yetmez. Ve bazen de zirvede olmanın yükü yokuşun zorluklarından daha ağırdır. Bir işçi sabah gözlerini açar. Aynı pantolon, aynı ayakkabı, aynı yorgunluk. Her gün bir taş daha taşır omuzunda görünmez. Ayakta gibi görünür ama çoktan içinden düşmüştür. Çünkü bazen beden yürür, ruh geride kalır. Ve bazen en büyük düşüş görünmez olanın içinde yaşanandır. Bir kedi damdan atlar, yanılır. Bazen dört ayağı üstüne inemez. Ama o kalkar, bir daha dener. Çünkü bazen düşmek denemenin bir bedelidir. Ve bazen de cesaret her düşüşte yeniden kalkmaktır. Bir sokak lambası vardır, kırılır, ışığı söner, kimse dönüp bakmaz. O karanlıkta kalır. Kimi sokaklar karanlığa alışır, kimi karanlıktan kaçar. Çünkü bazen yerin düşüşü herkesin görmezden geldiği bir andır. Bir zamanlar parlayan şimdi unutulan şeylerin yalnızlığıdır. Bir eski fotoğraf albümü tozun altında kalır. Kimse açmaz, yavaş yavaş unutulur. Çünkü bazı düşüşler hatırlanmamaktır. Ve bazen insan kendi geçmişi bile onu tanımaz olur. Bir sandal kıyıya çekilir, ipi çözülür. Rüzgar alır, sürükler, sahipsiz kalır. Çünkü bazen düşmek bir daha bulunmamaktır. Ve bazen insan kendi hayatının kıyısında unutulmuş bir sandal gibi kalır. Bir anne yıllarca çocuklarını büyütür. Sonra bir gün kapı kapanır, ses kesilir. Ev büyür, duvarlar uzar, sessizlik ağırlaşır. Çünkü bazen düşmek evde yalnız kalmaktır ve bazen düşüş sevginin sessizliğe dönüşmesidir. Bir duvar saatinin pili biter, kimse fark etmez. Saat durmuş, zaman durmuş ama herkes geçiyor sanıyor. Çünkü bazen düşmek durduğun yerde unutulmaktır ve bazen hayat senin zamanını unutur.
Bir pazar yerinde bir elma tezgahtan yuvarlanır, kirlenir, ezilir, kimse almaz. Çünkü bazen düşmek seçilmemektir. Ve bazen de o elmanın kıymeti görüldüğü kadar değildir. Bir hikaye yarım kalır, yazarı sıkılır, defteri kapatır. Bazı hikayeler bitmez, bırakılır. Çünkü bazen düşmek tamamlanmamaktır. Ve bazen insan kendi yaşamı yarım kalmış bir hikayedir. Bir yol vardır, hep yürünür. Bir gün oraya bir tabela gelir, yasak, yol kapanır. Çünkü bazen düşmek yürümemektir ve bazen en uzun yol yürümediğin yoldur. Bir çocuk oyuncağını kaybeder, bir yetişkin hayalini kaybeder, bir yaşlı geçmişini kaybeder. Bazıları kaybeder ve devam eder. Bazıları kaybeder ve orada kalır. Çünkü düşüşün büyüklüğü bırakışın büyüklüğüdür. Bir pencere kapanır, bir kapı çarpar, bir tren kalkar, bir ses kesilir, bir bakış gider ve bunlar düşüştür. Ve bazen düşmek hayatın küçük anlarının birleşimidir. En kötü düşüşler, ama bazı düşüşler vardır ki onlar başkadır. Onlar çok kötüdür. Bir insan kendi gözünde düşer. İşte o an derindir. Kendini bile yüzüne dönemez. Çünkü bazen en ağır düşüş aynada bakamayacak hale gelmektir. Ve o düşüşün izi kolay kolay silinmez. Bir umut yeşerir, sulanır, büyütülür, sonra bir günde kurur. Bazıları umudunu kaybeder ve sessizce devam eder. Ama bazıları umudu kaybedince artık hiçbir şey yürümez. Çünkü bazen en kötü düşüş umudunu mezarın başında beklemektir. Bir insan başkalarının taşıyamayacağı yükü sırtlar. Herkes güçlü sanır ama en kötü düşüş herkesin güçlü sandığı birinin bir gün sessizce kaybolmasıdır. Ve bazen güç en kırılgan maskedir. Bir baba çocuğuna "Ben seni korurum" der ama bazen hayat babayı da yener. Ve en ağır düşüş koruyamamanın iç yarasıdır ve bazen düşüş sözlerin yetmediği yerde başlar. Bir annenin kalbi evlat giderken kırılır. Çünkü bazen en kötü düşüş ardına bakmadan yürüyen birini izlemektir. Ve bu düşüş en sessiz çığlıktır. Bir dost bir gün hiç sebepsiz aramaz, mesajlara cevap vermez ve bir gün dostun sessizce kaybolması bir dağın yıkılması gibidir. Çünkü en derin düşüş güvenin yok olmasıdır. Bazen insan hiç düşmez sanır ama bir bakar ki yıllardır zaten yerdeymiş ve o yerde olmak en uzun ve yalnız düşüştür. Bazen düşmek çabuk kalkılır ama bazen düşmek unutulmaz ve bazen düştüğünü anlatamazsın. Çünkü en kötü düşüşler Kimsenin bilmediği, kimsenin görmediği, kimsenin sormadığı düşüşlerdi. Kimse aynı yerde düşmez ama herkes bir yerde düşer. Belki de mesele düşmek değil de mesele nerede kaldığımızı bile bilmiyor oluşumuzdur.